Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bugün talihim yerinde gitti. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Bugün küp var. Ha bu küp altı küpü değil ha. Küp değil aklına o gelmesin. Altı küpü gelmesin. Bu küp rahmetli babam Sırrı Doğan'ın torunu Zuhal'e hediye ettiği küp. Yani yirmi sene önce hediye etmiş. Çok da güzel bir. Bayağı ağır ha. elli kilo falan var. Baksana taşıyamıyorum valla. Ne güzel bir şey ya. Ve bu küp de torunu tarafından dedesinin armağan olarak saklanıyor. Şurada baş köşede. Bugün de bana Zuhal verdi. Çok da güzel bir işi. Bunun tarihi olduğunu söyledi. Genelde küp deyince aklımıza altın küpü falan, içine baktım. Altın altın gözükmüyor. <laughs> Ama güzel ama yani şöyle e, burada e, bu arkadaşlarımız bunu e, tarihi özelliği kaçmasın diye tarihi özelliğine uygun şekilde boyama yapılmış. Renkler verilmiş. Beyaza boyanmış. Hakikaten çok da şirin olmuş. Şimdi hem kendimi rahmetli babamı tekrar anmış oldum. Onun hatıralarını kendime rehber edinmiştim biliyorsunuz. İnsanlar tarihini bilmek zorunda. Geçmişini bilmek zorunda. İşte biz de geçmişimize bu küple döndük. Hem rahmetli babamı yad ediyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Bir de torunu Zuhal'e vermiş. O da aynen dedesine olan sevgisini bu küpe yansıtmış. Bu küp dedemin bana armağandır. Ben onu gözüm gibi bakıyorum. İşte bu bakımı da tarihi özelliğine uygun şekilde yaptırmış. Ben de burada e, Zuhal'i kutluyorum. Tebrik ediyorum. Dedesine verdiği değerden dolayı. İşte bu küpü verilen değer dedesine verilen değerdir. Çünkü anılara sahip çıkmış. Geçmişe sahip çıkmış. Geçmiş sahip çıkan insan geleceğe güvenle gider diyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Şimdi bu altın küpü değil abi. Elindeki normal küp bu. Sakın altın küpü. İçine baktım değil mi? İçinde altın falan yok diyorum. Bunu ben şöyle baş, baş köşeye koyacağım. Ee, yerinde daha güzel bu diyorum. Bunu biraz sonra vereyim. Hepinize teşekkür ediyorum. Küp gerçekten çok şık olmuş. Saygı sunuyorum.